Hastalıkla alakalı bir yer okuyacağız. Ama olaya çok enteresan bir açılardan bakmış olan üstadın bu eserini okurken de bir kendimizle bir tabir caizse bu dersi bir kıyaslayacağız. Kendimize bakan yönünü göreceğiz. Geçenlerde hatırlar mısınız? Ahmet abi diye birisi vardı. Ben burada derste takılmıştım ona. Vay Ahmet abi de geldi, bak hidayete ermişsin sonunda falan diye. Belki hatırlarsınız. O abimiz bizim burada işlerimizi yapan, yani buradaki işte tesisat işlerimizi yapan bir abimiz. Ben ona çok takılıyordum. İşte Turanlar da iyi tanırlar. Bak abi namazlarını kıl, dikkat et artık bak gideceksin, ahiret var bilmem ne falan böyle tabii takılıyoruz. Tabii Ahmet abi de o neşeli tavrıyla e, tabii işte inşallah biz de kılacağız ya Müslümanız elhamdülillah falan derken Ahmet abi bir hafta önce kanser olduğunu öğrendi. Ve kanser bütün vücudunu sarmış. Yani ben adama son uyarıları yapıyormuşum yani. Çok enteresan değil mi? Bak şimdi kanser deyince bile sizin bile bir anda böyle bir ne oluyor lan böyle bir hissiyat. Adam kanser oldu sanki siz olmuş gibi bir garip bir şey hissettiniz. Neden? Çünkü hastalık bu ve önemli bir hastalık. Yani bu hastalık insanlara diyor ki gidiyorsun gidiyorsun. Yani hazırlan yani. E şimdi bak çok ilginç bir şey. Hiç insan aklına hayaline gelmeyecek bir anda bir şekilde ciddi bir hastalığı olduğunu öğrendi. Şimdi bu hastalık acaba yani Ahmet abinin gözünden ve bizim gözümüzden ne anlam ifade ediyor? Mesela az önce Raif abi Rahman suresini okurken Cenab-ı Hak orada ısrarlı bir şekilde, yani herhalde en çok tekrar orada vardı değil mi Raif abi? Yani en çok tekrar edilen ayet. Arka arkaya tekrar ediliyor bir de. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
otuz küsür defa.
Bakın otuz küsür defa Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Yani neden Allah bu kadar ısrarlı bir şekilde bu söz üzerinde bir taşidat yapıyor? Neden böyle arka arkaya bak? Bir nimet söylüyor, o nimetin akabinde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Çok enteresan bir şey. Gerçekten biz bu dünyaya neden geldiğimizi unutursak, Rabbimizin neden böyle otuz küsür defa bize bu şekilde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsin sözünü söylemiş olduğunu da idrak edemeyiz. Çünkü insan bu dünyaya, bunu derslere katıldığınız için hepiniz biliyorsunuz, bu dünyaya niçin gönderilmişti? Allah'a iman etmek, Allah'ı tanımak, onu sevmek, ona itaat etmek için gönderilmişti. Doğru mu? Peki insanı bu gayeye sevk edecek şey nedir? Mesela bir soru soracağım ve üstadımızın o muhteşem Hastalar Risalesi'nden okumaya başlayacağız.
Sizler, bizler nimetlerin farkına ne zaman varıyoruz? Mesela yemek nimetinin farkına acıkınca varıyoruz, değil mi? Mesela su nimetinin farkına susayınca. Ramazan'da içtiğiniz su ile çok samimi kendinizi değerlendirin. Şimdi içtiğiniz su aynı mı? Ramazan'da içtiğimiz su çok başka bir hüviyet kazanıyor ve bize dünyanın en güzel nimeti olarak geliyor su. Peki o su normalde Ramazan dışında niçin bu kadar değerli değil? Çünkü biz ülfet yapmışız, kolay ulaşabiliyoruz. Varlığı sürekli devam ettiğinden dolayı da her an ulaşıp alabileceğimizden dolayı da bize nimet gibi gelmiyor. Ama bir anda Ramazan'la Cenab-ı Hak o su içemezsin deyince ya su ne kadar büyük bir nimetmiş diyoruz. Mesela bir şey yapmak istiyorum. Ben bunu çok zaman yapmıştım. Mesela gel sen şey abicim, bak size bir şey yapacağım. Bunu yıllar öncesinde de yapmıştım, şimdi de yapayım. Bir derste adam nasıl öldürülürle alakalı bir konu. Gel buraya. Şimdi bak böyle, ben şu ayakta olalım. Mesela bu kardeşimiz tahmin ediyorum hava nimetinin farkındadır, değil mi? Yani hava bir nimettir. Şimdi ben ondan bakın bir hava nimetinin gerçekten şimdiyle biraz sonraki farkındalığını anlamanızı, onun da anlamasını sağlayacağım. Mesela ben şimdi kapatıyorum. Nefes alabiliyor musun? Heh, tamam. Şimdi normal şartlarda hava ne kadar büyük bir nimet, değil mi? Yani biz bütün vücudumuza giriyor, elime tutuyor. Yani kaç saniye sürdü ki bu hadise? Şimdi on saniye, buyur kardeş, otur. on saniyede bir an elini çekti. Bu an bak ben devam ettirsem, değil mi? Beyinde ölüm başlayacak, bir sürü sıkıntılar. Vücut organları artık işlemez hale gelecek. Ne kadar bir nimet. Peki soruyorum, şuradan şuraya giderken hatta siz şu dakika içerisinde kaç defa nefes aldınız? Peki su gibi değil mi? Şükretmediniz. Hava bu abi, havanın nesine şükredeyim yani? Yani havanın şükredecek bir şey var yok ki. Zaten sürekli aldığımız bir şey yani bu. İşte nasıl ki suyu Ramazan'da Cenab-ı Hak kesiyor, işte havayı da bazen kesiyor, sıhhatini de bazen azaltıyor, sana verdiği nimetleri de bazen, bazen azaltıyor, sevdiklerini de bazen yanından alıyor ki nimetlerini fark et diye. Yoksa nimetleri fark edemeyince dünyaya gönderiliş gayemizi bilemediğimiz için hayvan gibi bir hayat yaşıyoruz. O dersleri işlemiştik. Şimdi bakın Bediüzzaman Hazretleri Üstadımız hastalık konusunu bir insana nasıl tarif ediyor, nasıl anlatıyor ve binlerce, milyonlarca insan şu hastalık konusundan dolayı hikmetini bilemediği için Allah'a isyan etmiş. Yani Allah'ım beni neden buluyor bu hastalık?
Ya neden ben hasta oluyorum? Neden birçok insan sağlıklı dolaşırken beni neden çattı buldu bu hastalık? İnsan diyebiliyor hikmetini bilmediği için. Hatta ateistler daha da ileri gidebiliyor. Hastalık konusundan Allah'ın olmadığına intikal ediyorlar. Diyorlar ki ya sonsuz kudret sahibi bir Allah varsa e, Allah'ın yaratmış olduğu şeyler noksan olur mu Eşref? Olmaz diyorlar. E, insan hastalandığına göre, bir yerleri falan kesildiğine göre e, bu Allah'ın yarattığı bir şey olamaz. Çünkü Allah olsaydı hiçbir eksiği ve noksanı ve hiç bozulmayan bir şey yaratırdı. E insana bak bozuluyor. Demek ki bozulan bir şey Allah yaratmış olamaz deyip ateistler de böyle saçma sapan bir noktaya gidiyorlar. Neden? Hastalığın hikmetini bilmedikleri için. Yani yaratılış gayesi hakkında bilgileri olmadığı için. İşte bunların hepsinin bir bölümünü hastalık üzerinden anlatan üstadın satırlarına hep beraber bakalım. Ey biçare hasta! Merak etme, sabret. Senin hastalığın sana dert değil, bir nevi dermandır. Bakın bizim bildiğimiz şeylerin tersini söylüyor. Hastalık dert midir, derman mıdır? Şimdi dert olarak nefsimiz diyor ki dert. Hastalık derttir. Ama üstad ey biçare hasta merak etme, sabret. Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Neden dermandır? İnsan sorar. Çünkü ömür bir sermayedir gidiyor. Bak müthiş bir şey. Bak ben kırk beş yaşına gelmişim. Ne kadar Cenab-ı Hak bana bir ömür sermayesi varmış, vermiş bilmiyorum. Ama kırk beş seneyi doldurdum yani. kırk beş senedir dünyadayım. Ömür bir sermayemin kırk beş senesini yemişim. Ömür bir sermayedir gidiyor. Meyvesi bulunmazsa zayi olur. Hem rahat ve gafletle olsa pek çabuk gidiyor. Hastalık senin o sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Ne demek meyvedar etmek? Bereketlendirmek demek. Hem ömrün çabuk geçmesine meydan vermiyor, tutuyor, uzun ediyor. Ta meyveli verdikten sonra bırakıp gitsin. İşte ömrün hastalıkla uzun olmasına işareten bu darb-ı mesel dillerde destandır ki musibet zamanı çok uzundur, safa zamanı pek kısa oluyor. Şu kısımlara çok dikkat edin. Yani kendi hastalıklarınıza ve hastalandığınız zaman yaşamış olduğunuz o ruhi değişimlere bir bakın. Ey sabırsız hasta!
Sabret, belki şükret. Niye bunu tekrar diyor üstad? Sabretmek, şükretmeyi. Çünkü imtihanda olduğun için sabır ve şükürle mükellefsin. Olur ya nefsin ve şeytanın seni hastalığından dolayı Rabbine karşı isyana sevk etmesin diye daha baştan sana telkinde bulunuyor. Diyor ki ey sabırsız hasta, sabret, belki şükret. Sen diyeceksin ki hemen ya neden sabredeyim, neden şükredeyim? E çünkü senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Arkadaşlar buradaki verdiği orana çok dikkat edin. Ömür neydi? Güzel. Ömür bir sermaye. Bak çok önemli. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Dakika ne oluyor? Kaç saat, ne kadar ömüre dönüşüyor? Bir saat. Bir dakika, bir saat. Peki bir saat ne oluyor bu sefer? altmış saat değil mi? Yanlış mı hesap ediyorum? Çünkü ibadet iki kısımdır. Biri müsbet ibadettir ki namaz, niyaz gibi malum ibadetlerdir. Hepinizin bildiği ibadetler. Diğeri ise menfi ibadetlerdir. Ne demek? Allah'a iki şekilde itaat edilir diyor. Bir tanesi biliyorsunuz namaz kılmak, dua etmek, oruç tutmak değil mi? Zekat vermek. Bir de bunun menfi olanı var. Bu tekiler müsbet, menfi ne demek? Yani bizim olumsuz olarak gördüklerimiz. Bunlar neymiş? Hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetse de aczini ve zaafını hisseder. Böyle mutlaka yaşamışsınızdır. Yani ben çokça yaşıyorum. Mesela hani kendinize böyle çok güvendiğiniz anlar olur. Hani böyle ulan ben kırarım, dökerim, Ümraniye'nin çocuğuyuz işte falan böyle her türlü adamın aklını alırız falan gibi böyle kendinizi böyle hissettiğiniz anlar olmuştur. İshal oluncaya kadar. Yani öyle hissedersiniz. Hani böyle her yeri yıkar dökerken falan Allah Allah dediniz. Çaresizlikle böyle o tuvalette durduğunuz anlar olmuştur. Size de o tuvalette dururken böyle gerçekten kahraman bir adammışsınız gibi hissedebiliyor musunuz? Hissedilmiyor değil mi? Yani acayip bir acziyet var yani bir hastalıkla. Peki normal şartlarda tam böyle kendini çok hissettiğiniz zaman böyle bir ciddi bir gribal enfeksiyonla yatağa yattığınız zaman hani böyle bütün vücutlarınız kırılır, kemikleriniz bile ağrır. O esnada böyle kendinizi çok güçlü hissediyor musunuz? Herkes dövebilir. <laughs> Garip bir şekilde birdenbire o bizim üzerimizdeki mevhum böyle krallık, liderlik, mafya var bütün haller hastalıkla beraber bir anda çöküyor değil mi? Ne hissediyorsunuz o anda? Ne kadar aciziz ya. Ben kendimi biliyorum. Mesela yengenizle en normalde hasta olmadığım zaman konuşma üslubum farklıdır yani. Yani bir çay versene, bir yemek hazırlasana diye. Hasta olunca bir çorba falan benim sana şey yapar mısın ya?
Bak aynı ben hastalıkla beraber eşime karşı bile kibarlaşmaya başlıyorum yani. Bir anda böyle nezaket, her şey oluyor. Neden? Acizim, vermezse yandım yani. Yani o bana yardım etmezse zor durumda kalacağım. Çok enteresan. Ne diyor burada üstadımız? Hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede aczini ve zaafını, ne kadar aciz ve zayıf olduğunu hisseder. Halik-i Rahim'ine ne demek? Şefkatli, merhametli yaratıcısına iltica eder, yalvarır. Ne yapıyorsunuz hastalandığınız zaman? Normal şartlarda çok samimi olarak söyleyin. Rabbinize normal bir anda Allah'ım diye dua ederken, hastalandığınız zaman Allah'ım diye dua ederken arada bir fark var mı? Değil mi? Hastalanınca o Allah'ım yardım et ne kadar başka ve hissiyatla çıkarken diğerinde ne yapıyorsunuz? Allah'ım işte bizim günahlarımızı da ver. O Facebook muydu o şey? Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Şey, onları alın estağfurullah. Allah'ım sen bizi affet günahlarımızı. Böyle değil mi? Genel dualarımız genelde cep telefonu ve sosyal medya izleme eşliğinde geçiyor. Hastalandığınız zaman böyle geçiyor mu? Geçmiyor değil mi? Çünkü bunu çok adice görüyorsunuz. Böyle dua mı edilir sonsuz rahmet sahibi bir Allah'a diyorsunuz. Ve en ufacık duanızın reddedilme ihtimali olabileceğinizden dolayı muhteşem bir acziyet içerisinde Allah'ım yalvarırım sana. Sıhhat ver, afiyet ver, bu belayı başımdan def et diyorsunuz. Bak bir anda hastalık sizin bütün dünyanızı değiştiriyor. Halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Evet, hastalıkla geçen bir ömür. Müthiş bir tespit. Allah'tan şikayet etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına rivayat-ı sahiha vardır. Yani hadislerle Peygamberimiz bunu çok net olarak bildirmiştir. Hatta bazı sabreden ve şükreden hastaların bir dakikalık hastalığı bir saat ibadet hükmüne geçtiği ve bazı kamillerin deyince argodaki kamil anlamayın. Çok genç olunca bazı kamillerin de senden bahsediyor diyor yani. O değil yani kamil olgun anlamındaki kişi. Bazı kamillerin bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçtiği rivayet-i sahiha ve keşfiyat-ı sadıka ile sabittir. Senin bir dakika ömrünü, dikkat edin, bir dakika ömrünü bin dakika hükmüne getirip sana uzun bir ömrü kazandıran hastalıktan şikayet değil, teşekkür et. Bakın bizim nefsimizden gelen sorular nasıl cevaplanıyor değil mi? Yani benim bir dakikam bin dakika oluyor. E niye şikayet edeyim? Öyle mi? Benim bir dakikam bir saat oluyor. E niye şikayet edeyim? Yapmam gereken ne?
Allah'ım ben isyan etmeyeceğim. Çünkü bu hastalığı veren sensin. Bu hastalıkla beni imtihan eden de sensin. Bu hastalık neticesinde nasıl davranacağımı bakan ve beni gözetleyen de sensin. Öyleyse bu kulunu sana isyan ederken göremeyeceksin Allah'ım. Bana da sana isyan etmemek için yardım et. Sana sonsuz şükrederim. Sana unuttuğum, farkına varamadığım, aldığım bütün nefesler ve sıhhatliyken yaşadığım, gezdiğim bütün günlerin dakikaları, saniyeleri, saliseleri adedince şükürler olsun Allah'ım. Beni affet, gafletle geçmiş bütün sıhhatli ömrüm içerisinde. E şimdi bakıyorsunuz, bak bunları bize hissettiren ne oluyor? Bunun manasını bilmek. Yani hastalık nedir? Hissiyatımızı çözmek de oluyor. Çok enteresan bir iki nokta daha okuyayım. Çok vaktinizi almayayım. Çok hoşuma giden bu yirmi beşinci lemayı özellikle çok okumanızı tavsiye ederim. Çok müthiş. Hatta bunu, bu risaleyi hastalara, yani böyle tanıdığınız hastalar varsa bunların böyle küçük, sadece bu bölümün olduğu, hastalar risalesinin olduğu küçük kitapçıklar var. Bunlardan mutlaka hastalar ziyaret ettiğiniz zaman götürün. Kardeşim bunu ben sana hem şifa niyetine getirdim, okursun inşallah deyin. Veya da imkanınız varsa siz de okuyun. Beraber gel bir iki deva okuyalım. İnşallah maddi manevi şifamıza mazhar oluruz diye. Yani çok önemli. Çok önemli bir eser. Bakın bu da benim okuduğum zaman çok etkilendiğim bir yerdi. Çünkü sosyal hayatta çok karşılaşmış olduğumuz bir örneği anlatıyordu Üstad. Diyor ki, ey kimsesiz, garip, biçare hasta. Şimdi normalde hani birilerinin baktığı birisi, birisi varsa, sen hastasın, sana bakan varsa iş kolaydır. Ya sana bakan yoksa daha zor bir kısımdır. Yani üstadımız hastalanan insanların bütün yönleriyle almış işi. Yani fakir hastayı da zengin hastayı da almış. Yani bütün sosyal kademedeki insanların hepsine hitap ederek bu devaları yazmış. Yani sadece belli bir kesime değil. Ey kimsesiz, garip, biçare hasta. Şuraya çok dikkat edin. Hastalığınla beraber kimsesizlik ve gurbet sana karşı, sana karşı en katı kalpleri rikkate getirirse, yani sana karşı bir acıma hissi ortaya çıkartırsa ve nazar-ı şefkati, o kişilerin şefkatli nazarlarını sana celbederse, çok enteresan. Bunu yaşıyor muyuz bir bakalım. Burayı ifade edebildik, anlatın mı Eşref? Bak tekrar okuyayım. Ey kimsesiz garip, biçare hasta, hastalığınla beraber kimsesizlik ve gurbet sana karşı en katı kalpleri dikkate getirirse ve nazar-ı şefkati celbederse. Şimdi bunu ben evde şöyle yaşıyorum.
Mutlaka belki babanızla, annenizle, kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla, hatta sizi sevmeyen dost, düşmanlarınızla bile yaşamışsınızdır. Mesela birisi hakkında, hatta siz onu sevmeseniz bile onun hastalığını duysanız böyle içinizde böyle bir istemsiz bir şekilde bir üzülme oluyor. Ya gerçekten mi ya falan duyunca, ya işte falanca kanser olmuş. Öyle mi ya? Vallahi üzüldüm şimdi bak ha, adam Allah şifa versin. Bir garip bir şekilde böyle duygularınız değişiverir. Hatta bunu evde yaşarsınız. Mesela babanızla bile tartışmalı olsanız, hani gençsiniz onun için ifade edeyim. Babanız böyle size karşı böyle bir gıcık olmuş olsa sizin tavırlarınıza, ergen tavırlarınıza bile, ama hastalansanız mesela kendisi direkt soramasa bile annenize sorar. Ne, ne yapıyor, iyi mi? Geçmiş mi ateş falan? Bir ihtiyacı var mıymış falan? Hani baba olduğu için çok böyle anne gibi şefkatini gösteremiyor, dolaylı soruyor. Ama hisseder. Bakarsınız hiç aramayan dostunuz sizi aramaya başlar. Yani böyle bir anda böyle etrafınızda insanlar kümelenir. Anneniz, kardeşiniz, ablanız, abiniz, amcanız, dayınız arar. Ne oldu kardeşim, geçmiş olsun, bir ihtiyacın var mı der. Bir bakarsınız hastalık sizin etrafınızda böyle insanların size doğru nazarlarını çevirir. Neden? Çünkü Allah bunu bir fıtrat kanunu olarak koymuş. Peki niye koymuş? Bize bir şey anlatmak istiyor. Allah bize bir şey anlatmak istiyor. Ne anlatmak istiyor? Acaba Kur'an'ın bütün surelerinin başlarında kendini Rahman-ı Rahim sıfatıyla bize takdim eden ne demek? Ne kadar güzel bir şey ya. Bak, benim yaratıcım sonsuz rahmet sahibi. Bak bunu hepiniz söyleyebilirsiniz. Ne kadar lezzetli, ne kadar keyifli, ne kadar böyle insana böyle güven veren bir ifade. Benim Rabbim sonsuz rahmet sahibi. Kendini Rahman Rahim sıfatıyla bize takdim eden ne demek? Korkmayın. Sizin Rabbiniz zalim değil. Sizin Rabbiniz Rahman ve Rahim'dir. Ve bir lema-i şefkatiyle, yani Allah'ın şefkatinin bir tecellisiyle umum yavrulara karşı umum valideleri, anneleri o harika şefkatiyle terbiye ettiren, annelerdeki şefkat ve merhamet duygusu Allah'ın Rahman ve Rahim esmasının tecellisinin neticesidir. Yoksa yoktan yaratılmış bir anne yoktan getiremez ki şefkati. Öyleyse başka bir şefkat kaynağının anne üzerindeki tecellisidir o şefkat ve merhamet. Yavrusuna nasıl şefkatle merhametle muamele ettiğini hepiniz biliyorsunuz. Ve her baharda bir cilve-i rahmetiyle zemin yüzünü nimetlerle dolduran ve ebedi bir hayattaki cennet, bak bir rahmetinin bir tecellisiyle bildiğiniz bütün güzellikler, kelebekler, kuşlar, beğendiğiniz gökyüzü, denizler, kumsallar, her şey Allah'ın rahmetinin bir tecellisiyle dünyada.
Ve ebedi bir hayattaki cennet bütün güzellikleriyle bir cilve-i rahmeti olan senin Halik-i Rahim'ine iman ile intisabın. Ya benim öyle bir Rabbim var ki başıma milyonlarca dert de gelse, binlerce hastalık da gelse, ben biliyorum ki bu hastalığı da ve bu derdi veren de Rabbimdir benim. Ama benim Rabbim bana benden daha fazla merhamet eder. Beni benden daha fazla düşünür. Benim ihtiyaçlarımı benden daha çok bilir. Bu itikatla onu tanıyıp hastalığın lisan-ı acziyle niyazın, Allah'ım ben hastalandım, ben bu hastalıkla bana bir şey anlatmak istediğinin farkındayım. Sen kendinin şifa verici olduğunu bana göstermek istiyorsun. Elbette ki Allah'ım sen beni hastalandırmasaydın ben iyileşmek nedir bilemeyeceğim için seni tanıyamazdım. O yüzden bu hastalık bana dert değil, aksine seni tanımam için çok büyük bir fırsat veriyor. Bundan dolayı da hastalıkla geçen ömrümün her saniyesi için sana şükrederim. Onu tanıyıp hastalığın lisan acziyle niyazın elbette senin bu gurbetteki kimsesizlik hastalığın her şeye bedel, onun nazar rahmetini sana celbeder. Bakın dünyada belki de duyabileceğiniz en güzel söz. Allah'ın nazarı merhametini celbetmek. Hastalandığınız zaman babanızın rahmeti size celb oluyor, değil mi? Hastalandığınız zaman annenizin, hastalandığınız zaman belki düşmanlarınızın bile rahmeti size celb oluyor. İşte diyor ki üstadımız, hastalandığın zaman onun nazar rahmetini sana celbeder. Madem öyleyse o var, Allah var, sana bakar, sana her şey var. Asıl gurbette kimsesizlikte kalan odur ki iman ve teslimiyetle ona intisap etmesin veya intisabına ehemmiyet vermesin. İşte arkadaşlar Bediüzzaman Hazretleri bize Kur'an-ı Kerim'den almış olduğu iman gözlüğünü ne yaptı? Tak, al dedi, bu gözlüğü tak ve hastalığa bir daha bak. Senin dert dediğin hastalık dert miymiş, derman mıymış? Sana yapılan bir eziyet miymiş, yoksa bir nimet miymiş? Bunu görmemizi sağlıyor. İnşallah sizler Hastalar Risalesini kendiniz okur, direkt kaynağından yüzde yüz hiç benim sözlerimin bulaşmadan istifade edersiniz. Ama inşallah da şurada bulunan herkes böyle bir hasta kardeşine bir Hastalar Risalesinde hediye eder inşallah. Çünkü o insanların da bu hakikatlerden haberdar olması çok önemli.